Herkese <laughs> yeni bir günden günaydın. Ee, açılışı buradan yapayım dedim, yoksa gün gerçekten bitecek. Sabah sekiz buçukta uyandık ve saat şu an on iki ve ben telefonu yeni elime alabiliyorum. Arkadaşlarım <laughs> az önce Zeyt Mirza'ya duşunu aldırdım. Şöyle havlusunu falan kaldırıyordum. Telefonu da burada görmüşken hemen açılışı yapayım dedim bu fırsattan istifade. Çünkü gerçekten yetişemiyorum. Yani Zeyt Mirza'nın peşine koşmaktan e, çoğu şeye yetişemiyorum. Şimdi odasını biraz toparlayacağım. Bu arada buradaki dolapları da artık hepsini açıyor. En azından şu içinde bizim eşya olan dolapları, yani kağıt falan var burada, önemli şeyler. Oraya bir şey yapmamız lazım. Kindersicherung, yani hani kilit yapmamız lazım. Ve bugün Akif dedi ki hele şükür şu duvarı yapalım. Ve şunu da çıkardım, biliyorsunuz bunu da alalı bayağı oluyor. Tabii Zeyt Mirza küçüktü. E, şimdi e, bunu yapacağız. Hem e, duvarına stikasını yaparız. Hem de buraya, hem de buraya masasını kurarız diye düşündük. O işleri bugün hallederiz. Zaten sizlere de çekmiş olurum. Şu an Zeyt Mirza yine mızmızlanıyor. Ben bir ona bakayım. Sonra görüyorsunuz arkadaşlar, buraları her yerde toparlamam lazım. Yani her yerde bir şeyler var. Şu an bu görüntüyü görmeye hazır mısınız? Gösteriyorum. <laughs> Evet, durum bu. Hem çocuk odası hem burası, her gün aynısı zaten. Ben topluyorum, o dağıtıyor. Ama biraz da benim hatam. Yani oyuncaklarını tabii ki de istediği gibi dağıtacak. Ee, ama bu mutfak eşyalarına kilitlerim olduğu halde hala takmadık. Şu yapışkanı görüyorsunuz yani. Sadece buraya takmıştım. Buzdolabını da açıyor. Hani böyle açılmıyor. Gerçekten çok iyi oluyor. O yüzden onları da bugün yapacağım. Çünkü yoksa gerçekten işe yetişemiyorum yani. Gerçekten hiçbir şeye yetişemiyorum yoksa. Şöyle kilitlerim. İşte ben bilmiyorum, Akif'e de henüz göstermedim. <laughs> Benim gibi akıllı. Şunu bir açayım, durun. Şöyle nasıl kilit bunlar? Bunları annem verdi de. Böyle tornavida falan bir şeyler var içlerinde. Yani gerçekten bilmiyorum nasıl uygulandığını. Ama broşürü var. Durun bir gösteriyor mu? Ha, bakın gösteriyor, tamam. Bu işi ben en iyisi Akif'e devredeyim arkadaşlar. Çünkü bu iş böyle devam gitmeyecek. Şu yapışkanlar da zaten saçma. Genelde bu dolabı sadece açıyor. Şu dolabı çok açardı. O yüzden artık e, pek ilgisini çekmiyor açıkçası. Onun dışında burası da böyle. E, Zeyt Mirza kahvaltı yaptı.
Ee, böyle bunları kaldıracağım. Ah, bilmiyorum nereden başlayayım da. Ee, Zeyt Mirza'yı önce bir öğle uykusuna yatırayım. Sonra e, işime devam koyulurum. Bu arada bakar mısınız? Gerçekten hepsi Zeyt Mirza'nın el izleri. Hep bir şey yerken böyle tutuyor mesela. Ve bu dolapları da daha birkaç gün önce kız kardeşim eve dönmeden bana sağ olsun içini dışını her yerini silmişti dolaplarımın. Tabii üst kısımlar hala tertemiz ama <laughs> alt taraflar yine kirlenmeye başladı. Çocuklu ev. Neyse ben oğluşuma bir bakayım, onu bir uyutayım. Sonra zaten işlerimin başına dönmem lazım arkadaşlar. Evet, ben bebeğimi uyuttum <laughs> ve şimdi hemen işlerime koyulacağım. E, şu yerdekilerini topladım. Onu size çekmedim. Şimdi hep birlikte bir e, makineye boşaltalım, boşaltalım. Ondan sonra da kirlileri yerleştiririz arkadaşlar. Bir yerden başlamak gerekiyor. E, bir yere de çıkmayı düşünmüyorum bugün. Hava aslında çok çok güzel. Yani ay neyse, ya da belki çıkarım. Şimdi öyle dedim de e, yani şu an çıkmam. Belki akşama doğru bir yürüyüşe çıkarım. Hem Zeyt Mirza da hava alsın, dışarıda daha iyi oluyor. Dışarıda en azından böyle şımarık olmuyor. Çünkü evde oldukça ev batıyor ve bu güzel havaları bence tadını çıkarmamız lazım yani. Şu an sanırım yirmi dokuz derece falan, yani öyle gösteriyor. Bugün yirmi dokuz derece olacakmış ve e, akşama da doğru tam böyle biraz serin hava olur diye düşünüyorum yani biraz. O zaman çıkabiliriz aslında. Aynen öyle yaparız. Hem yürürüm. Başka hiçbir yere gitmeyeceğim. Zaten günlerden pazar. Ee, şöyle hemen başlayalım arkadaşlarım. Bak, sabah birkaç şey çıkarmıştım. O yüzden üst tarafı pek de dolu değil. Ama yine tabii çok ses yapmamaya çalışacağım. Biliyorsunuz Mirzoş. Boşaltalım. Bu arada yarın da e, şey Akif de işe gitmiyor. Yani tatil var. Resmi tatil. Her yer kapalı. O yüzden dün Akif'e işte tuvalet kağıdı, ekmek falan almaya yolladım. E, ben Akif demeseydi bilmiyordum. O yüzden gittik aldık hemen. Allah. Şu dolabı da bir düzenlemem lazım da. Hep büyük kaşıklar falan var orada. Böyle bir bunları çıkartayım.
Bu arada bu sabah bir e, takipçimle de yazıştım. E, bana bir şampuan önerdi. Ve ben o şampuanı hep böyle görünce bakardım. Ama hiçbir elime alıp incelemedim. Sadece önünden geçiyordum her zaman. E, Yves Rocher'den e, bir şampuan, yani saç dökülmesine karşı ve takipçim yazmış ki kullanan herkes çok memnun kalmış. Yani sonuçlarını görmüş. O yüzden ben de bir heyecan yaptım. Hemen salı günü dükkanlar açılır açılmaz gidip şampuanı alacağım. Tabii sizlere de gösteririm hangisi diye ve faydası var mı yok mu hep birlikte bakarız. Umarım faydasını görürüm. Bu arada da tabii teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten yani o kadar çok tavsiyeler geliyor ki çok teşekkür ederim beni de düşündüğünüz için. E, ne yazık ki hepinize teker teker henüz daha dönemedim. Ama zaman buldukça artık bebekle biliyorsunuz. Zaman buldukça dönmeye çalışıyorum. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Eğer birinizin mesajına henüz daha geri dönemediysem. Gönül isterdi ki her birinize teker teker geri yazmak ama gerçekten çok mesaj geliyor. Ve ben gün içinde hani çok işim oluyor, video çekiyorum, çocukla ilgileniyorum, evimin işini yapıyorum. O yüzden insan gerçekten yetişemiyor. Bunu da buradan belirtmek istedim canlar. Şöyle yavaş yavaş çıkartıyorum <laughs> artık ses yapmadan bir şekil olduğu kadar. Tabii bu tencereler de çok ses çıkartıyor. Neyse bura tamam. Şunları da koyayım. Bir de şu dolap var tabii. Aa, orayı niye kapattım? Şurada da iki tane tabağım var. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Bizi biliyorsunuz çok şükür yani iyiyiz. Sadece biraz yoğun geçiyor. O da normal. Allah. Bu arada daha kahvaltı yapmadım. O yüzden biraz enerjim düşük. <laughs> Ben yemek yiyince mutlu oluyorum. Henüz yemediğim için biraz durgun gözükebilirim. Kocişim daha uyuyor çünkü arkadaşlar saat on iki buçuğa geliyor ve hala uyanmadı biliyor musunuz? Normalde Akif erken uyanır hep. Ama dün çok geç yattı bakın saç. O yüzden kocişimi bekliyorum. O uyansın öyle birlikte yapalım dedim. Hani zaten öyle fazla da şey değilim yani.
Ee, aç değilim yani, karnım henüz guruldamıyor. O da zaten şimdi uyanır. Böyle uyansın, kahvaltımızı yapalım. Mirzoş yedi zaten. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da e, çocuk odasına hemen başlarız. Duvar kağıdına falan. Umarım duvar kağıdı e, direkt yapışan bir duvar kağıdıdır. Çünkü hiç açıp bakmadım. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden merak ediyorum. Umarım olur bugün ya. Şimdi tam yapacağımız zaman bir de olmazsa çok üzülürüm. Şöyle hızlı hızlı yapayım. Neyse ben şu an bir kapatayım arkadaşlar. Hızlı hızlı işlerimi halledeyim. Sonra tekrardan sizlerle birlikte görüşelim. Tezgah tamam arkadaşlar. Şu an şurayı da sileyim. Mirzoş'un el izleri. <laughs> Şöyle güzelce halledelim. Evet, e, mutfakta yani temizliğim bitti. Ama dedim ki mutfaktan çıkmadan oğluma hemen öğle yemeği için mercimek çorbası hazırlayayım. Onu yapayım. Bir de buzlukta şöyle bulgur köfteleri var. Bir de onları haşlarım birkaç tane. Üzerine yoğurt dökerim, öyle yediririm. Ee, bugünlük öğle yemeği de böyle. Gerçekten insan çok hep düşünüyor. Çocuğa ne yapsam, ne yedirsem, ne pişirsem. Sürekli aynı şeyleri de vermek istemiyor insan. O yüzden bazen gerçekten zorlanıyorum. Çünkü artık hani her şeyi de yemiyor eskisi gibi. Eskiden ne güzel neyi ağzına versem yerdi. Artık biraz seçici olmuş. Sanırım büyüdüğü için artık daha seçici. Yine de hani çok şükür diyeyim de bu haline. Tabii önce daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Artık yediği kadar, değil mi? Yine de ben hep e, veriyorum hani yemediği şeyleri deniyorum istiyor mu diye. Sonra istemeyince de bırakıyorum. Ama bu şeyleri zaten seviyor. Şimdi ben e, bu porsiyonu tüm yapmayacağım. Çünkü çok fazla olur. Hani yarına yine kalır da e, fazlası e, yapmayacağım fazlasını. Çünkü biz de pek çorba içmiyoruz. Evet, bu arada ben önce şöyle bunun içinde tartıyorum. Sonra süzgecimi alıp yıkıyorum tabii ki. Ee, mesela yüz elli gram mercimek diyor ama ben sadece yetmiş beş yani yarısını yapacağım. Bu tam ölçülü olduğu için böyle yapıyorum. Şimdi bunu bir yıkayayım. Evet, ben şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Sucuklu yumurta yapacağım. Bir de şöyle bir şeyler kızartacağım Akif'e fırına da.
Ekmek sürdüm. Onları halledeyim. En son işte kahvaltılık şeyler çıkartırım. Yağ, peynir, zeytin, salatalık falan o tür şeyler. Ya kimler uyanmış ya? Zeyd Mirza uyanmış.
Bu da aynı babası gibi anca uyuyor.
<laughs> Maşallah bayağı güzel uyudu. Değil mi annem?
Evet. Eee.
Anneciğim biz sensiz yemek yedik.
Eee.
Ama anne sana çorba yaptı.
Sensiz mi yedik?
Anne sana çorba yaptı.
Sensiz yemiştik biz.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Ben yemedim, annem yemiş.
Akif sen çok karasın, Zeyd de beyaz.
Ben yemedim, annem yemiş. Öyle yerim.
Güneş sağ olsun. Değil mi Zeyd?
O ne diyor şuraya baksana.
Aynen. <laughs> Aşkım.
Evet. Girdi.
Annem benim ya.
Ha, ha, hiç de kucağımda durmak istemiyorum. Hep böyle hiperaktif ya maşallah.
Vallahi arkadaşlar beni çok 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 yoruyor. Ama hiç gücenmiyorum ona bakmaktan gerçekten yani. O yeter ki iyi olsun benim küçük pamuğum.
Öyle yerim. Baba. Baba. Baba.
Çok da der ya.
Baba. Hadi baba de. Baba ba.
<laughs>
<laughs>
Annem, güzel oğlum benim. <laughs> Şortuna bakın. Evet, Zeyd Mirza bizi şu an izlemesi lazım, değil mi? O yüzden sandalyesini odasına getirdik. Ve ben de burayı boşalttım.
Biraz biraz meraklı olduğu için mecburuz.
Evet, biraz fazla meraklı olduğu için, değil mi? Ay ben senin o güzel yüzünü yerim. Ben senin o güzel yüzünü yerim annem. Heyecanlanıyor. Zeyd Mirza bak sandalye. Değil mi?
Sen hani yağ mı dedin? Sandalye.
<laughs> Aynen.
Çocuğa öğreteceğim diye yazmıyorum ben.
Tamam aşkım, bak baba ne yapıyor. Şimdi bakalım nasıl bir şey aldım. Hiç hatırlamıyorum. Umarım yapışır ya.
Öyle bir, öyle bir sarmışlar ki ama bu yeterli mi ki sence oraya?
Evet, hatta daha büyük.
Eminsin yani.
Burayı sen yapmıştın ha. Aşkım.
Bura nereden olmuş?
Sen bir ara Superkleber'le bir şey yapmıştın herhalde.
Hayır, bu şey var bunun üstünde.
Doch, da hast du irgendwas gemacht.
Hayır. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Ağacın içinde böyle yuvarlak sert şeyler var ya böyle. Bunlar, bunlar normal şey.
Bu arada Zeyd Mirza'nın kumbarasını babası boşalttı ve buraya aktardı. Ama biraz daha var. <laughs>
Çok erindim lan.
Evet. Ben dedim burada kalsın. Niye bunu aldın yani? Ne güzel orada birikiyordu.
Ya buna da olsun daha iyi.
Neyse.
Ya bazen mesela bir şey sipariş veriyor ya.
Hı hı.
Bazen buradan alıyorum, o da güzel ya.
Bu da benim. Benimki doldu. Acayip ağır.
Ama ben doldurdum.
Ne zaman? Ha sen doldurdun.
Onu geçeceğim sen.
Tabii tabii. Buraya kadar ben doldurdum. Sana dedim ki benim kumbarama karışma. Bu benim kumbaram. <laughs> Gitmiş kendisi üstüne para eklemiş.
Öyle bir şey almışsın lan.
Bir de diyor ki ben doldurdum.
Ana.
Ay. Aynen hayvanlı bir şeyler.
Neyse bu yetiyor mu harbiden? Ben onu merak ettim şimdi.
Bilmiyorum, bir aç.
Yok, hepsini açamam, böyle olmaz.
Yanlış mı aldım?
Bilmiyorum da yanlış değil de.
Ama açman lazım. Ona göre bakmam lazım.
Yo yo. Evet arkadaşlar bitti.
Arkadaşlar. <laughs> Resmen hayal kırıklığı. İki aydır da açmadım, görmedim nasıl bir şey olduğunu. Bir aç bütün.
Şimdi arkadaşlar bunun gibi böyle üç tane var.
Sadece bu var. Hayır, iki tane, üç tane bile değil.
Hepsi beraber üç oluyor.
Nasıl? Hayır, bir ve iki tane.
Olur mu? Vallahi de.
Vallahi.
Nein.
Ben bu duvarın ölçüsüne göre sipariş vermiştim. Sadece iki parçasını şöyle yollamışlar uzunlamasına.
Oh my god.
Rezillik. Allah'ım yine olmadı. Yine yapıştıramadım. <laughs> Of ya, çok moralim bozuldu ya. Bu ne saçmalık.
Ya ne yapacaksın biliyor musun? Bak şey alacağım.
Sadece şöyle iki tane gelmiş.
Kaynana şey yapıştırdı ya salona böyle siyah bir şey. Öyle büyük folyeli olması lazım. Hani öyle folyesi böyle bazıları var böyle tam böyle büyüklüğünde var.
Nasıl? İşte ben öyle sanıyordum ama neden böyle, işte Japonlara güven olmuyor valla. Şeyden aldım, AliExpress'ten aldım.
Bunda ne yaparsın biliyor musun? Belki böyle ne bileyim duvara duvara.
Nein, onu hiç yapıştırmam. Çok az, çok kötü durur. Of, moralim bozuldu arkadaşlar. Ne güzel heveslenmiştim ya. Vallahi yet yetmiş schlecht gelaunt.
Vallahi ben de hevesim demesin tatlım. Oğlum ne böyle elini yapıyorsun sen ya?
Zeyt.
Bu da bizi izleyecekti.
Evet ya, nasip olmadı Zeyt Mirza.
Olsun oğlum. Bir dahakine güzelini sipariş ver. Hemen bugün yap hem de.
Uy.
Ama bunu da kaybetmedim. Mesela belki bir yere yapmak istersin.
Uy. Aşkım.
Neyse.
Heh.
Bunu da bir yere yapmak istersin bunu.
Neyse ya, boş ver ya. Hevesim hevesim kalmadı. Yemin ederim hiçbir hevesim kalmadı. Şu masayı da yapacaktım, önüne koyacaktım.
Ben onu masaya yapabilirim. Masaya yapayım, bu köşeye dursun.
Tamam, onu yap bari. <laughs>
Canım canım.
Şey maka ay, bıçak al.
Canım canım.
Da.
Oo, Zeyt de çok sever böyle şeyleri demeyi. Değil mi oğlum? Ya Allah bismillah Allahu Ekber.
Of.
Sağlık olsun biliyor musun? Ben moralini bozma. Biliyorum bazı şeyler bende de böyle oluyor mesela bir şey aldığında böyle olmadı mı şey oluyor.
Doğru diyorsun da.
İnsan üzülüyor ama yapacak bir şey yok ki. Elden bir şey gelmez.
Bir de keşke atsaydım, ne bileyim ben öyle çıkacağını.
Ha. Sihirbaz olsaydım sana ondan üç katını sihirbazlardım ama. Maalesef hanımefendi.
Zeyt bak, sandalye ve masa.
Evet.
Değil mi oğlum?
He oğlum başka bir şey ilgini çekme, bu ilgini çeksin oğlum. He.
<laughs>
Ya ben seni parçalarım gelsin var ya ya.
Küçük maymuşum.
O zaman.
Arkadaşlar çok minnoş oldu bakın. Çok tatlı duruyor. Ama Zeyt oturabiliyor mu bilmiyorum.
Hı. Dur daha. Dur oğlum, gitme gitme dur.
<laughs> Yetişmiyor daha ayakları değil mi?
Evet.
Annem ne yapıyorsun?
Yok oğlum. Kadar Dur oğlum masaya bak.
Ayaklarını kaldırıyor bir de. Dur bir ayaklarını niye indirmiyor bekle. Zeyt ayaklarını indir.
Dur oğlum.
Yetişmiyor ki. Er hat Angst.
Heh.
Ha öyle.
Evet.
Ama masa keşke kaymasa. Altına silikon şey alayım. Damit es nicht ausrutscht.
Ya var da ha. Gel babişim hadi yemek yemek zamanı.
Hadi yemek yeme zamanı. Evet arkadaşlar, saat şu an beş buçuk ve ben akşam yemeğini hazırlayacağım. Bugün var ya tam bir pazar miskinliği üzerimde. Yani hiçbir şeye <laughs> motivasyonum yok. O yüzden şöyle en basitinden makarna yapacağım. Şöyle Barilla'nın. Ee, tavuk göğsü ve şöyle sebzeyle karıştıracağım ve sos ekleyeceğim. Tatlı ekşi sos. Çok seviyorum böyle. Ee, onu hazırlayacağım. Onu yeriz artık. Arkadaşlar saatleri sekiz buçuk ettik. Ee, en son <laughs> yemek yaparken güya bir şeyler çekiyordum ama inanın Zeyt Mirza paçamdan ayrılmıyor. O yüzden pek çekemedim. Ee, yemeğimizi yedik. Saat sekiz buçuk. Ee, Zeyt Mirza yaklaşık yarım saat önce uyudu. Ee, artık bu arada e, sadece bir uyku yapıyor. Yani iki uykudan bir uykuya geçti. Kendiliğinden gelişti yani ben özellikle bir şey yapmadım. Öyle e, oldu. Ama şu anlık yani iyi gidiyor çok şükür, maşallah diyelim. Uykusu iyi yani şu an. Ee, zaten bazen uyku bozuluyor, bazen yeme içme bozuluyor. Hep değişiyor zaten. Ben de şöyle bir kendime geldim. Yorgunluğumu üzerimden bir atmak istedim arkadaşlar. Ve nemlendirici kremimi süreceğim. Akif de içeride televizyon izliyor. Ben de şimdi birazdan geçeceğim. Arkadaşlar biraz dinlenmem lazım. Bu arada bugün bir yorum aldım. Rümeysa e, çok yorgun ve bitkin görünüyorsun, hamile misin yazmış da takipçim. E, değilim tabii ki de arkadaşlar. Sadece yorgunum. E, ve bu da zaten çoğunlukla e, vitamin eksikliğinden, demir eksikliğinden kaynaklanan bir şey. Yani yan etkileri zaten yorgunluk yapıyor. Hem o yüzden hem de bebişle işte gerçekten kolay olmuyor. O yüzden tabii haliyle ben de yorgun olabiliyorum bazı günler. Mesela bugün bayağı bir miskindim yani böyle bir erin gençlik vardı üzerimde ama e, yine de işlerimi yaptım yani mecbur yapılıyor.
Ee, onun dışında yürüyüşe gidecektik arkadaşlarla. Ha, e, ben demiştim gidelim diye. Sonra zaten bir arkadaş e, müsait değildi. Sonra diğeri de e, aramıştı beni sonra gidelim mi diye. Ben de dedim ki kanka en iyisi yarın gidelim. O da zaten dışarıdaydı. E, yemek yemeye falan gidecekti eşiyle. Böyle yarına erteledik. Yani düşünün dışarı bile çıkmadım. Normalde çıkardım. Ama dediğim gibi çok yorgun ve bitkin olduğum için hiçbir yere çıkmadım. Ama iyi oldu. Evde dinlenmiş oldum tüm gün. Ben burada artık videoyu kapatayım arkadaşlar. Umarım çok severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.